Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nana Yaman'ı acılarından biraz olsun uzaklaştırmak ve Yaman'ı mutlu görmek istiyor. Ama Nana çok ağır şeyler yaşadığı için strese dayalı bazı sorunlar yaşamaya başladı. Yaman Nana'yı bağırdığı için kendini kötü hissedecek. Ama Yaman yine de Nana'ya kızgın ve mesafeli davranacak. Nana yine bozulan bazı mutfak aletlerini tamir etmek isteyecek. Yaman Nana'dan bu işte ilgilenmeyi bırakmasını isteyecek. Nana çok inatçı olduğunu söyleyerek yolundan kimsenin döndüremeyeceğini söyleyecek. Nana Yaman'ın kendisine bağırma nedenini anlamakta zorlanıyor. Yaman'ın sevgisini gösterme şekli de zaten kasabın koyuna sevgisini gösterme şekli gibi. Yaman aslında Nana'ya bir itirafta bulundu. Yaman aslında Nana'ya çalışması mümkün olmayan saati çalıştırdığını söylemişti. Yaman böylece Nana'ya kalbinin yeniden atmaya başladığını anlattı. Bu nedenle Nana'nın yaptığı ve söylediği her şey Yaman için bazı anlamlar içeriyor. Yaman bazı şeyleri hatırladıkça Yaman Nana'ya daha da kötü davranıyor. Yaman ve Nana gerçekten çok kötü günler geçirdi. Nedim'in kötülükleri başlamadan önce Nana ve Yaman bir tatil yapsın, dinlensin. Biraz dinlenmek ve mutlu olmak Yaman ve Nana'nın hakkı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman olmadan kampa gitmek istemiyor. Yaman daha önce gittikleri kampta yaşananları hatırlayacak. Yaman bu nedenle kampa gitmeyi reddedecek. Nana ikinci kez bayılacak. Yaman Nana'nın sağlığının önemli olduğunu düşünecek. Yaman bu nedenle kampa gitmeyi kabul edecek.